Küçük mutlu ağaçlar dediğimizde aklımıza kim gelir? Elbette ressam Bob Ross. Televizyon ekranından evimize huzur dolduran Bob Ross aslında bağırmamaya kendi kendine söz vermiş bir eski askerdi. İşte Ross'un hayat hikayesi sizlerle.
Yine beraber olduğumuz için çok mutluyum. Güzel bir resim yapmak için fırçanızı hazırladınız mı? Belki suyumuz burada. Biraz titan beyazı alıyoruz. Kolayca çalışacağımız bir dağ yapalım diyorum. Yine önemli kararlar vereceğiz. Ağacım burada. Fırçamın köşesiyle iki yana giderek yapıyorum. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi. beş santimlik fırçayla biraz yeşil sarı karışımdan alıyorum. Şimdi buraya bir çimenlik yapalım. Setin yansımasını vermek için ondan da biraz tutup aşağıya çekiyoruz. Ama çok az. Hepinize mutlu resimler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tugay. Bugünkü konumuz Bob Ross. Bildiğiniz üzere zamanında bizlere T R T iki ekranlarında kıvırcık saçlı resmini çizen, dağların orasına koyan bir ressam vardı. Bunun ilginç ve sıra dışı hayatını sizlere aktaracağım. Ross yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk iki tarihinde Daytona Beach, Florida'da A B D'de dünyaya geldi. Asıl adı Robert Norman Ross'tur. Bob Ross babasıyla birlikte marangozda çalışırken işaret parmağını kaybetti. on yedi yaşındayken Amerikan Hava Kuvvetleri'ne yazılıyor. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde görevli bir asker iken Alaska'nın ağır iklim koşullarında part-time barmen olarak çalışmaya başlıyor. Bob Ross ileride sanata dönüştüreceği o muazzam dağlar ve doğa ile Alaska'da tanışıyor. Orada boş zamanlarında resim yapıyordu. Amerikan Hava Kuvvetleri'nde yirmi sene çalışıp astsubay rütbesiyle emekli olduktan sonra resim dersleri vermeye başladı. Ross'un Annette Kowalski adında bir öğrencisi vardı. Genç kadın kocasına Ross'u o kadar çok methetmiş ki Walt da ressama ilk önce bir televizyon reklamı yapmak, ardından da dizi halinde programı yönetmek istedi. Ross'un aslında şöhretli gözü falan yoktu. Bu nedenle öğrencileriyle atölyesinde çalışmak ona yetiyordu zaten. Fakat bildiklerinizi geniş bir kitleyle paylaşmak, eline fırça almaya bile cesaret edemeyenlere yardımcı olmak istemez misiniz? Sözleri onu gerçekten çok derinden etkiledi ve ressamı ikna etmeye yetti. Kowalski ailesi reklam harcamaları için evlerini ipotek edip finans sağladı. Çünkü karı koca Ross'un hem insani yönüyle hem de ressam yönüyle mükemmel biri olduğuna kanaat getirmişti zaten.
Reklamlar da o kadar ses getiriyor ki tamı tamına altmış tane T V kanalında aynı anda yayınlanmaya başladı. Yıllarca herkes tarafından seyredilen programda Ross'un her zaman bildiğimiz bazı replikleri vardır. Örneğin fırçamızı tuvalimize dokunuyoruz. Çok kolay. Korkmadan dokunuyoruz. Hata diye bir şey yoktur. Sadece küçük mutlu kazalar vardır diye gider. Neyse ki buraları benden dinlediniz. Geri kalanı da şuradaki videoya devam edelim arkadaşlar. Program gerçekten de bayağı ilgi görmüştü. Bu kadar ilgi görmesinin sebebi ise Ross'un resmi sevdirmesi, sıcak ve içten anlatımıyla herkesi resim yapabileceğine inandırmasıydı. Onun için yetenek değildi önemli olan. Sevgiydi, meraktı, istekti. Tek önemli olan buydu. Şimdi arkadaşlar bu kadar sevilen bir programda o kişi hakkında konuşmasak olmaz değil mi? Hep yaptığımız şey zaten. Ross'un da ünü arttıkça hakkında yapılan konuşmalar da ço- çoğaldı. O kimine göre bir usta, kimine göre de gereksiz bir ressamdı. Resim sanatını basitleştiriyor, sanat yapmıyor ancak manzara yapıyor eleştirileri ressamın kulağına kadar gitti. Bu sözlere cevap veren ressam şöyle konuştu. <clears throat> Evet, ben manzara resimleri yapıyorum. Çünkü doğanın binbir güzelliği ve bu kusursuz dengeyi insanlara hatırlatmak hoşuma gidiyor. Siz güzelliklerin farkına varın yeter. Yani eleştirilere falan da o kadar takan bir insan değildi. O önemli olan o anda ne yapmak istiyorsa, o anda hangi duyguyu vermek istiyorsa izleyiciye bunu vermeye çalıştı ve başardı da. Gerçekten de herkes çok severek izliyordu Bob Ross'u. Bob Ross uzun yıllar devam eden Resim Sevinci programında yarım saat içinde yaptığı doğa resimleriyle tanınmıştır. Yaptığı program Türkiye'de de T R T iki'de gösterildi. Bob Ross'un toplamda yirmi beş bin ile otuz bin arasında eseri bulunmaktadır. Bob Ross'un şovun tutmasının ardından herkesin resim yapabilme adına milyonlarca dolar yatırım yaparak resim yapabilme tekniğini anlatan kitap ve eğitim setleri hazırladı. Bob Ross dört Temmuz bin dokuz yüz doksan beş tarihinde elli üç yaşında yakalandığı lenf bezi kanseri hastalığı sebebiyle hayatını kaybetti. Onun ölümünün üzerinden yıllar geçti ama biz onu gördüğümüzde hala gülümsüyoruz. Çünkü Bob Ross bizi küçük mutlu ağaçlara inandırdı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun konusu ressam Bob Ross'un hayat hikayesiydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.